Benim rahmetlik abim 14 ay oldu hemen hemen vefat edeli. Abi evdeyim.
Allah rahmet etsin.
Aksakallarım katta oturur ama keyfenin üstü yani bir oraya göre ikinci kat sayılır. Çocuklar geldi ki amca gece saat 12 ne oldu? Dedi ki babam atı çıkarttı eve. La sus dedim, deli misin sen? Vallahi dedi, koşa koşa çıktım gittim. Gittim misafir odasında bir kilo fındık atın önünde koymuş.
At ayakta.
At ayakta misafir odasında fındık yer. Bu da oturmuş koltuğa kahve içir. Lan bunu ne ettin, niye böyle ettin kardeş, Allah affetsin, kafası da güzel.
Deme şansınız yok.
Ya ben değilim ama yok ne var, misafir geldik işte, ne oldu ne var? Lan arkadaş neyse bunu ikna ettik, atı ikna edemiyoruz şimdi. Mozaik merdivenler. O aksakalların bir anda sabah, gece saat 1'den 2'den başladım, sabah 5-6'ya kadar atı zorla indirdim aşağı. Evde nagatin çoluk çocuğun çorabı varsa hepsini giydirdim ata.
Ata.
Ay, ayakları kayır.
Kayacak. Çıkar da düşme, inmesi kötüdür.
Kayır nasıl çıkar? İnmesi kötü zaten çıkandan nasıl çıktım da.
Kaçıncı katta?
İkinci kat.
İkinci katta.
He.
Ya sevgili izleyenlerim, duyuyor musunuz?
He.
Atı misafir odasına fındık yemeye misafir götürmüş. <laughs> Şimdi bu at hastalığı hala sizde sürüp gidiyor öyle.
Evet, at hastalığı hala devam ediyor. Ha şimdi mal yerlerinde iki tarafta da at yeri var yapılmış.
He.
Atımız bu sene vardı, kızdım uşaklara sattım. İşimiz yok, onu ilgilenemiyoruz. Biz oğlanları geçtik, kızlar bile ata hasta oldu. Kızın yüzünden sattık zaten. Bakalım hayırlısı.
Yine yeni bir at alınacak.
İnşallah.
Bakacağız yani.
Artık herkes ekmeğini eline alır, at alan at alır, it alan it alır. Herkes zevkine bak, dünya onların dünyası. Bizden geçti.
Evet. İyi Murat, hayat nasıl gidiyor şöyle bağlayalım.
Vallahi abi ne diyeyim hayata şimdi.
Bayburt'ta esnaflık nasıl?
Vallahi Bayburt'ta esnaflık da zor. Bayburt'ta yaşamak da zor. Daha doğrusu Türkiye'de yaşamak zor oldu. Bayburt'ta esnaflık.
Bayburt'ta biraz daha zor öyle.
Şimdi tanışı küçük.
Çünkü nereden baksan 7-8 ayımız kış bizim.
Şimdi kış işte ama şimdi esnaflara da Allah merhamet versin, insanlara da versin. Şimdi küçük yer. Gelip giden olur, hal hatır veriyorsun, geri dönüşüm sıkıntılı.
Hı.
Bu esnafın çileleri var tabii. Şimdi bu zamanda da elektrik falan her şey çok maliyetler arttı.
Arttı.
Ama insanların alım gücü düştü.
Burada esasında her iki tarafa da Allah yardım etsin.
Amin.
Vicdanlı olmak lazım. Duyarlı olmak lazım.
Evet.
Milletin çoluk çocuğu heder oldu gitti yani. Öğrencimiz de var şimdi bizim burada.
Hmm.
Öğrencilerden çok zor durumda olanlar var. E tabi.
Haliyle tabii ki her bir şeyin fiyatı arttığı gibi öğrencinin yeme durumu
Şimdi her şeyin fiyatından bir defa elektrik, doğalgaz, bir de şu yani dersin ki haydi bunlarda bir artış oldu ama afaki bir artış oldu.
afaki.
Yani 1'e 4 oldu. Yani 5 liralık çorbayı 20 liraya verir. Ekmek 1 lira, 1,5 liraydı, 4 lira oldu bugün. Yani
Aslında Murat o 4,5 oldu. 40 gram aşağı çektim mi 1 lira 4,5 oldu o.
tabii, tabii. Yani tamam esnafa bir şey demiyorum ama yiyeni de düşünmek lazım.
Evet. Yiyeni de düşünmek lazım.
Devletin de düşünmesi. Allah devlete, millete, esnafa yardım etsin. Yani burada şimdi kimseyi suçlayamıyorum.
Yardım etsin. Hı.
Ama merhametli olmak lazım. Ama devlet merhamet eder, ama millet eder, ama esnaf eder. Hepsi merhamet.
Herkes payına düşeni alsın.
<coughs> Tabii tabii.
Alsın diyelim, evet.
Bak bizim burada öğrencilerimiz var. Öyle insanlar, öyle çocuklar var ki çoğu gün aç ben bunları yaşıyor. Olmuyor. Ve biz de mesela bu övünülecek değil, üzülecek bir şey esasında. Askıda çorbamız var. Köftemiz var.
Hı.
Şimdi gün geçtikçe buna rağbet fazlasıyla artıyor. Ve bundan yıllar önce ben 12 yıl oldu dükkanımı açalı, restorandan kasap dükkanını.
Hı.
Mesela ben onu dışarıda bir ekmek fırınında görmüştüm. 12 yıldır ben geldim dükkanımda onu uyguluyorum. Çok da memnunum. İnşallah Cenab-ı Allah fırsat verir de hiç kesmeyelim onu.
İnşallah.
He, yani ondan güzel bir şey yok.
Yani lokantada devamlı askıda.
Abi mesela müşterilerimiz de bize öyle gün geliyor ki hiç bize gerek bile adam çorba içiyor diyor 10 tane çorba az, 10 tane ekmek arası az. Ve en güzel tarafı ne? Buradan yıllar önce yedirip de dışarı gidip bir daha buraya ayağı düşen öğrenci iş sahibi olmuş veya gelmiş okulu bitmiş.
Hı.
Değil abi ben oradan az, ben o günde çok çorba içtim burada. Yani adam hasrattan yoğmuş var olan.
Şimdi de benden oraya at.
Abi gelip veriyor, gittim değil her yerde anlatıyorum işte böyle.
Vay.
Yani bir tane çorbayı içtiğin zaman bugün öğleye kadar gidersin. Öğleye gelir bir çorba da içersin. Paran yok, ekmek arası köfte yersin. Bunda sınır da yok.
Sınırda yok.
Yani 40 kişi, 50 kişi, 100 kişi diye bir şey yok bunda. İsterse 200 kişi gelsin.
Çok güzel. Murat çok güzel bir durum bu.
Vallahi ben varlığın da iyisini gördüm, yokluğun da iyisini gördüm. İnsan yaşamadan anlayamaz. Şimdi karşıdan bir tane adamı al.
Evet.
Çocuklara anlat, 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 anlamaz. Ama bir gün aç kalsın, onu ömür boyu anlatır. Ama babası ona 40 yıl anlatmıştır, anlamaz. Ama o bir gün aç kalması veya işte bir şeysinin eksik olması veya bir sıkıntısı olup da birinin giderilmesi, o anda onu yaşaması lazım.
Anlamaz. Evet.
Ama akıl odur ki başa gelmeden bilesen, akıl odur ki dağın ardını göresen.
Bilesin.
Yani onu yaşadıktan sonra onun bir kıymeti kalmıyor. Hele şu saatten sonra gençlere, burada annelere, babalara, kız annelerine, oğlan anne, everenlere, verenlere Allah yardım etsin.
Amin.
Çok anlayışlı olmak lazım.
Amin.
Artık kesiriydi, küsiriydi veri.
Talep yüksek mi bu askıya?
Askıya hem verme yüksek hem yeme yüksek.
Vermek de yüksek, yiyen de yüksek,
Tabii yemek de işte diyor zaten o güzel insanlar, yani o verenler de olmazsa hayatın tadı olmuyor. Zaten bazı insanlar vermenin tadına erişseler hiç kimse mal mülk sahibi olmaz. Geleni dağıtır.
geleni dağıtır.
Onun tadı yemede de yok. Yani sen bir şey yiyorsun ya.
He.
Ama başkasını doyurduğun zaman veya bir şeyi ondan paylaştığın zaman o daha makbul, o daha lezzetli, o daha güzel.
Daha güzel, lezzetli, daha güzel.
Tabii ne olacak? Nereye kadar ne ye? Her gün pirzola yesen yesen ne olacak? Ama birinden bir şey paylaşmak yanında ve bugünkü günde de bu paylaşmayı yapacağız.
Evet.
Bunu devlet de bizden yapacak, biz de devletimizden yapacağız.
Paylaşacağız, mecburuz.
İnsan mecbur değilsen yok olursun.
Mecburuz.
Ve bizim gidecek bir yerimiz de yok.
Evet. Yoktur.
Yani bizim
Biz farklı devletin insanına benzemeyiz. Bizim
hayır.
gidebileceğimiz şey yerimiz yoktur.
Evet, evet, Allah'ım yardım etsin.
Murat, bir de bir şöyle kısaca senden şeyi alayım. Sen bir şöyle bir Bayburt'ta bir kefenli kebap olayın vardır senin.
Ya kefinli kebap olayımız esasında kebap yani hani mesela derler Diyarbakır'da ciğer yiyeceksin.
Kebap.
Diyarbakır'da ciğeri baharatlasın özelliğinin biri acı olması, ikincisi kuyruk yağı olması.
Hı.
Bizim kefinli kebabı da her yerde herkes yapabilir. Yani bunu bu usta yapıyor diye bunu biz yaptık. Nasıl yaptık? Eskiden bunu kasapların çoğu da bilirdi. Lakin babam hem yemeği severdi hem yapmayı severdi. İşini seven ben babamdan öğrendim.
Eskiden ismi de bu muydu?
Kefenli kebap, evet, kefen.
Kefenli kebap.
Kefenli kebap olmasında da kağıda kefenlemek, yani çok sarılması, ayakları bağlanıyor ya.
Bağlanıyor tabii.
Aynı onun da belinin bağlanması, bunu kasapların hepsi de bilirdi yani eski kasaplar.
Hmm.
Bunlar ama o zaman şimdi ya bir enteresan dünya, o zaman da fakir çoğuydu. Alamayan da çoğuydu. Onu kalburüstü adamlar yerdi. Nasıl kalburüstü diyelim? Hani belirli beşli misafiri gelenler melenler yaptırırdı. Şimdiki köyden şehir bu kadar iç içe girmemişti.
Hı.
Doğru.
Köylü vatandaş gelirdi, pazartesi, cuma alışverişini yapardı. Ne bileyim adam köyünde, çiftinde zaten 3 ay reçberlik var, 6 ay kış var. 3 ayda da gelip ondan mı uğraşacak?
Ondan mı uğraşacak?
O nereden? Ama şimdi köylü şehri karıştı. Arabalar son model herkesin altında var. Herkes her şeyi yiyor, içiyor, ediyor. Ama şükür yok.
Şükür yok.
Tabii ya şimdi adam gelir o satır ağlar. Kasap et satır ağlar. Fırın ekmek satır ağlar. Bakıram şimdi herkesin kendim de dahil buna. Ya şükredeceksin, israfı keseceksin, en iyisini yiyeceksin. Ama
Şimdi şu an artık köylümüz çalışmıyor.
çalışmıyor tabii. Biçerinden biçir, dırmığından toplar, balyayla edir.
Hı.
Ondan sonra şimdi traktörde bir avurda doldurup boşaltacak, onu da yapmıyor. Herif değil, avurda otun var, gel al la kardeş, getir buraya, tök al para. Yok sen gelip alacaksın. Ben nereye gelim kardeş? Ben sen değil mi? Gel malı kes de bir kilo kıyma al. Benim işim malı kesip sen bir kilo kıyma verme.
Vermek.
Senin işin de otobüsü kapıya getirip tartıp paranı almak.
Kapıya git. Paranı al.
Ama 10 lira 11 lira alırsın, o senin işin.
Evet.
Çocuklar da yapmıyor. Ama gördün geçen sene ot olmadı, biri ikiye sar. Bu sene de Allah verdi, şimdi bu sefer de o balya. Her şeyi parayla yaptırıyorsun.
Bu sene bol her şey.
Tabi ama şimdi eskiden adam orağı tırpanla orağından biçirdi. Eliyle toplardı, bağlırdı, sırtına vurur getirirdi. Maliyet yoktu.
Evet.
Ama insan çalışıyordu. Şimdi takım elbiseli çiftçilik ettin mi tabii ki sen bir şey kalmayacak. Tırmığa para ver, balyaya para ver, biçere para ver, taşımaya para ver.
Ve şimdi mahsul yani şimdi
Dörde bölündü. Bak buradan.
Murat çiftçinin ağlamasını ben şu an anlamıyorum. Yalan sayıyorum artık. Niye?
Ya şimdi
50 lira 50 lira 5 kilo süt.
evet
150 lira 1 kilo yağ. O bizim imansız dediğimiz peynir içinde gram.
85 bin lira.
He.
Az koy küflensin.
He.
Halbuki eskiden küfü tutamaz, küflenmesin diye elinde yani doğal bir şey yani. O küflenir yani ne kadar güzel bir şey.
Doğal bir şey. He. Demek ki çalışanın malı para ediyor artık.
80. Yo benim bir tane ineğim var şimdi. Bizde 7 tane ev var. Buradaki arkadaşlarım var, 2 tane çalışanım. İşte hacının evi, benim 2 ev, dükkan 7 eviz.
Hı.
Bir tane orada kolluk ineğim var. 15-20 liralık. Vallahi dolap süt dolu. 7 inek çimdirir bizi. 10 kilo sağılır. Bereket. Bir evde ağart oldu mu her şey bitmiş.
Her şey.
10 tane tavuğum var. Ha şimdi sen acem desem burada hiçbir şey yok sen verecek. Tereyağım var. 10 tane yumurta kırarım. Biberim var. Domatesim var.
He.
Getiririm buraya bir sofra kurarım.
O kadar.
Tabi lorum var, yağım var, peynirim var.
Tam bir çiftçi evi.
Ya arım var 3-5 tane. Yani 3-5 tane arım var, balım var. Ya ne olacak ki? Ya bakma işte biz lükse düştüğümüzden bu sıkıntıları çektik.
Daha ne olsun? He.
Devlet babadır. Devlet biraz refah verdi. Refah seviyesi düştüğü gibi herkes isyan etti. Yani biz devlet ediyoruz, uşaklarımız da bizi edir. Yani sonuçta olan bize oluyor. Devlet de bize kızmasın.
Bizim çocuklarımız da bize aynısını edir. Biz de devlete ediyoruz yani.
He.
O bizim babamız, biz de onların babası. Alttan yukarı gelir.
Onların silsileli.
Uşak bir şey almadı mı kapıyı çarpır.
He.
Kızır, evden kaçır. Almır, ağlar, ası olur.
Aynen öyle.
Bu öyle meme kesildi mi böyle. Devlet de kızma hakkı yok.
Evet.
Çünkü devlet bizim babamız. Baba evlatını harçlıklamadı mı, doyurmadı mı, eksik etti mi, canı yandı mı bağırır.
Evlat bağıracak.
Benim çocuğum ben bağırır, babasına ben de bağırırım babama.
<laughs> Sevgili izleyenlerim, bak bu boyutta hiç bu işi düşünmemiştim.
Tabii canım, yani burada devlet eleştirini ne demez.
İşte esnaf olmanın şeyi bu.
Babaların görevi nedir? Çoluk çocuğunu her zaman saadette, yani refahta yaşatma, üstte tutmak. Az aşağı abi ya özbeöz çocuğun.
Taleplerini yerine getirmek. Hı.
Biz de bu devletin özbeöz çocuğuyuz.
Evet. Aynen öyle.
Benim hiç Allah benim canımı alsın, devletimin dalı kırılmasın.
Evet.
Ama arkadan gelen koymuyor ki sen ya elgede bebiye bir şey almadım, caddenin üstünde kundağı vurur yere.
Kıyamet kopuyor. Şimdi Murat, bizim yaşlarımızda, yani bizim çocukluğumuzda pek de böyle biz
Telefonun niye bir 2 lirada 5 lirada? Biz mutluyduk abicim. Bizim çocukluğumuzda bayramlık vardı.
yokluğa biz dızıltı vızıltı kopartmazdık.
Ne dızıltı vızıltı ya, biz ne bulursak hangi mahalleye girsek şeker tozunu ekmeğin arasına tökerdi, salçayı töker.
Doldurur yine yerdik.
Evde ne varsa verirdi ve her eve kendi evimiz gibi girerdik.
Girerdik.
Şimdi her eve, kardeşin evine bile giremezsin. Artı kimi kandırıyorsun? Burger olur, tavuk yemem, tavuk yerim, köfte yemem, onu yemem, bunu yemem, şunu yemem.
Evet.
Böyle şey bir toplum yok.
Bakın şimdi sevgili izleyenlerim.
Ha, biz bayramdan bayrama bayramlık görürdük.
Evet.
Ve bayramların bir anlamı vardı. Lastikimiz vardı, laylonumuz vardı. Akşam koyardık yastığın altına, sabah giyeceğiz diye. Şimdi her gün bayram kardeş. Her gün bayram. Çünkü isteyen istediği günü alır. Yani eskiden götürürdü, tamirci de sıra beklerdik. Dikilecek, yırtılacak, yırtığımız terzi dikecek, yama koyacak. Anamız gömleği, çorabı yamayacak. Şimdi kim giyir kardeş? Giymiş. Ha ne etti bunu, kim buraya getirdi? Devlet.
Devlet.
Kim aşağı indirdi? Devlet.
Devlet.
Veren değil, vermeyen de ki baba böyle işte. Ana gibi yer, baba gibi hıyar olmaz. Tamam mı? Devletin hiç alınıp gücenmesin.
Oo.
O devlet bizim babamız, biz de uşakların babası. Aynı şey bizim için geçerli. Biz de babamızdan üstünük.
Evet.
Baba memeyi vermedi mi alttan zor var.
Aynen öyle.
Biz de bağırmaya başlıyoruz kardeş. Bu kadar basit.
Aynen öyle.